Çıkacak mı? EYT'de yaş gelecek mi? EYT'de ne olur? EYT böyle işte yaş açıklamaları, dedikoduları falan. Şimdi bu EYT niye çözülüyor? EYT bir bakıma siyasi anlamda kazan kazan durumu. Seçim üzerine gelmesi, birçok planın yapılmış olması bunun üstünden etki etti mi iktidar partisine? Oy oranında etki etti. Çünkü bir ara gerçekten çok ciddi bir düşüş yaşamıştı. Şimdi bu noktadan sonra böyle işte kulis bilgileri gibi haftaya çıkıp bakan şöyle bir yaş modeli getiriyoruz, böyle bir kademelendirme yapıyoruz falan gibisinden yani böyle bir şey sunarsa bakın ne olur. Yani zaten şurada oy oranları hani bundan sonraki EYT kitlesinin tutumu ne olur bunu bilemiyorum. Şimdi Metropol bir anket yapmış. Halk TV yazarı İsmail Saymaz, AK Parti Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Şen'in geçtiğimiz günlerde yaptığı AK Parti'nin oy oranının %42, Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise %52 açıklamasını köşesine taşımış. Biliyorsunuz yakın bir zamanda böyle bir açıklama yapıldı. Mustafa Şen AK Parti'nin oy oranı %42 dedi. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ise %52 dedi. Saymaz diyor ki acaba diyorum Şen bu anketi AK Parti'nin mitinginde mi yapıyor diyerek Metropol Araştırma'nın son seçim anketinin sonuçlarını paylaşmış. Yazısında diyor ki Metropol Araştırma'nın Kasım ayındaki saha çalışması Şen'i doğrulamıyor. Metropol'e göre Mayıs ayından beri yükselişte olan AK Parti 6 ay, MHP ise 5 ay sonra oy kaybı yaşadı diye yazmış. Saymaz'ın köşesinde paylaştığı anket sonuçlarını şimdi aktaracağım size. Hangi parti ne kadar oy alıyor onları da aktaracağım. Burada bu pazar seçim olsa kararsızlar kime oy verecekleri sorulmuş. Kararsızlar protestoyu ve cevapsız olarak dağıtılmadan önce AK Parti %29.6, bu oyların %20'si CHP'ye, %10.3'ü HDP'ye, %9.1'i İYİ Parti'ye, %6.7'si ise MHP'ye gidiyor. Kararsızlar dağıtıldıktan sonra, kararsızlar, protestoyu ve cevapsızlar dağıtılınca da Metropol'ün anketine göre AK Parti %36.5'e, CHP %24.7'ye, HDP %12.7'ye, İYİ Parti %11.2'ye, MHP de %8.2'ye çıkıyor diyerek böyle bir durum paylaşmış İsmail Saymaz. Şimdi tabii burada %36'lık bu anket üzerinden gidecek olursak %37'lik diye hesaplayalım. MHP'nin de %8'lik bir oy oranını hesaba kattığınız zaman %45 gibi bir rakam ortaya çıkıyor ya.
%45'te seçim kazanılıyor mu? Şu durumda kazanılmıyor. Bir de şunu şöyle ifade edeyim. AK Parti'nin şu andaki oy oranı bence şişik bir oy oranı. Yani şişikten kastım şöyle. Son yapmış olduğu olumlu, birçok konuda yapmış olduğu olumlu adımlar, işte EYT, sözleşmeli vesaire, işte asgari ücret konusunun tekrar hali hazırda konuşulması seçmenin de davranışlarını etkiliyor. Seçmenin oy davranışı. Ya bu süreçte olumlu bir durum geliştiği için aslında bana göre bu anketteki oy oranı da biraz o noktada. Yani şuradan sonra AK Parti'nin bir konuda yapabileceği bir hata, bir yanlış bu oy oranını farklı etkileyecektir. Kaldı ki bugün mesela EYT konusunda Hande Fırat'ın ortaya attığı işte böyle böyle bir kulis haberi var, yaş sınırlaması gelebilir falan gibi söylemleri işi iyice farklı bir noktaya getirir değerli izleyenler. Şimdi Metropol Araştırmanın sahibi Özer Sencar'ın bu düşüşün iki nedeni olduğunu söylemiş. AK Parti ve MHP oylarındaki düşüşün iki nedeni olduğunu belirtiyormuş. İlki Temmuz'da maaşlara yapılan zamların etkisinin sıfırlanması. İnsanların yine geçim sıkıntısına düştü. Resmi rakamlar daha az gösteriyor ama aylık enflasyon %10-15 civarında. Hükümetin yaptığı maaş zammı %40'tı. Bu zam insanları ancak 4 ay rahatlattı. O zamların etkisi kalmadı. Geçim sıkıntısı ve parasızlık insanların canına tak etti. Sencar'a göre de ikinci neden de AK Parti'nin HDP'yi ziyareti ve MHP'nin bu ziyareti desteklemesi olmuş. Devamında ise AK Parti'nin HDP'ye gitmesi, MHP'nin de gidişi savunması iki partide kendisine Atatürkçü diyenlerin uzaklaşmasına sebep olmuş. Bu kişiler kararsızlara gitmiş. Kararsızlar geçen ay %12 idi, bu ay %19 olmuş. Yani %20 bir kararsız kitle var Türkiye'de. Yani seçimin kaderini belirleyecek. Aslında yani neredeyse ana muhalefet kadar oy alan bir kararsız kitlesi var ülkede. Metropol araştırmasında HDP ziyaretine ilişkin soruya verilen yanıtlar Sencer'i haklı çıkarıyormuş. Katılımcıların %41.5'i ziyareti olumsuz, %29.8'i olumlu buluyor. %23.5'i ziyaretten haberdar olmadığını söylerken %5.6'sı fikir belirtmiyormuş değerli izleyenler. Bu da önemli konular arasında. O kararsız kitle, evet %20'lik kararsız kitle muhtemelen önümüzdeki seçim sonucunu belirleyecektir. Ve şu andaki ülkenin yani gündemindeki o kararsız kitleyi bence bütün partiler anlamaya çalışıyor. Kim bu kararsız kitle? Yani %20'lik kesim kim? Onları anlamaya çalışıyorlar ki çünkü o kararsız kitleyi bir şekilde bulabilirlerse hangi parti olursa olsun onlara yönelik çalışma yapacaklar. Onlara yönelik kampanyalar yapacaklar. Bu da önemli detaylar arasında. Evet, yani genel olarak Durum bu değerli izleyenler. Yani gün içerisinde gelişmeler, aktarılanlar, işte asgari ücret konuşuluyor, bir yandan EYT konuşuluyor. Yani maalesef şunu da belirteyim size, açıkça bir konu da söyleyeyim. Bu asgari ücretle EYT'nin aynı döneme denk gelmesi biraz kötü oldu. Yani şu anlamda kötü oldu. Çıkmaması anlamında demiyorum. Yani gündemi öyle bir böldü ki şu anda bu asgari ücretle asgari ücret konusu bir yandan. Ve daha da artarak gidecek. Her gün asgari ücret konuşacağız şimdi. Aralığa girdik. Yani ülkecek asgari ücret konuşacağız. Sadece EYT, daha EYT'yi gündemden düşürmemişiz. EYT tam olarak gündemden düşmemiş. Şimdi bir de asgari ücret geldi. Asgari ücret bunun önüne geçecek ister istemez. Tabii burada EYT kitlesinin süreci bu şekilde götüreceğini düşünüyorum. Yani Aralık ayında da bırakmayacağını düşünüyorum. Ne kadar etkiler onu göreceğiz. Yani demek istediğim negatif anlamda biraz olumsuz etkiledi. Ama hiçbir şekilde moral bozmak yok diyelim. Şimdi yorumlarınıza şöyle bir göz atayım. Yorumlarınıza bir göz atayım. Bu arada Haberin Var mı programının ikincisi bugün ve oldukça yoğun bir katılım oldu. İzleyenlerimizin çoğu yayına katıldı. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun. Bunu artık hafta içi her akşam saat 21'de yapacağız. Türkiye'deki önemli konulara bakacağız. Vatandaşı ilgilendiren ne oluyor, dünyada ne yaşanıyor, Türkiye'de ne yaşanıyor, bizi neler bekliyor? Sonuçta bu hayatın içerisinde bir şekilde haber alma özgürlüğümüz var ve öyle bir dönemden geçiyoruz ki yani her haberi çok dikkatli yapmaya çalışıyoruz. Her haberi sizlere yorumlarken, anlatırken dikkatli yorumlamaya çalışıyoruz. İşte efendim birileri kırılmasın, üzülmesin, canı sıkılmasın, morali bozulmasın diye değil de gerçeği neyse, objektif olan neyse bunları aktarmaya çalışıyoruz. Tabii ki yanlış aktardığımız, aradan eksik aktardığımız bilgiler olabilir. Bunları düzeltmeye çalışıyoruz. Ama genel olarak bağımsız bir şekilde bu yayınlarımızı sürdüreceğiz. Değerli izleyenler sağ olun, çok teşekkür ederim destekleriniz için de. Saat 22.